Sayın Komutanım, kıymetli konuklar, saygıdeğer şehit ailemiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli konuklar, bugün Anadolu'da verilen büyük mücadeleden ve Kıbrıs'a eğitimini yarıda bırakarak gelip şehit düşen kahramanımızın hikayesini sizlerle buluşturacağız. Kısacası Çanakkale'den Kıbrıs Türk'ünün Çanakkale'si Erenköy'e uzanacağız. Üzerinde kara bulutlar dolaşan gözü yaşlı Anadolu insanı. Esareti asla kendisine yakıştıramıyor, son evladını, eşini ve yakınlarını ellerini kınalayarak ölüm kalım savaşına Çanakkale'ye göndermeye hazırlıyordu. Bu hazırlık öylesine büyüktü ki 5 evladını kaybeden anne altıncısını da vatana feda etmeye hazırlıyordu. Analar bir bir sesleniyordu evlatlarına. Bu benim vatanımın son çırpınışı. Sıtmaya tutulmuş bedenimin son titreyişi. Yetiş oğul, bastırma namert ayağını vatan toprağına. Varsın ağlasın anan ardından. Varsın ağlasın yarın, yarının arkandan. Kimse bilmeyecek evlat, içimin nasıl eridiğini. Kimse bilmeyecek evlat, ne acılar çektiğimi. Kimse bilmeyecek evlat, yokluk, yoksulluk içinde seni nasıl yetiştirdiğimi. Kimse bilmeyecek evlat, seni yetiştirirken kaç geceyi sabaha bağlayıp uykusuz kaldığımı. Ve kimse bilmeyecek evlat, seni bir elimle gönderirken iki elimle dönüşün için dua ettiğimi.
Fakat herkes bilecek evlat, herkes bilecek. Türk anasının vatan sevgisinin, özgürlük sevdasının evlat sevgisinden daha üstün olduğunu. Git evlat, git. Vatan sağ olsun. Vatana son evladım da feda olsun. Evlatla babanın şehit olup koyun koyuna bilinmez bir sırtta yattığı yerin adı olacaktı Çanakkale. Anaya da, evlada da, yare de, yarene de. Söz konusu vatan olunca avazı çıktığı kadar susmayı ve vatan sağ olsun demeyi öğretiyordu Çanakkale. Çanakkale'den günümüze. Üzerinde yaşadığımız toprakları canlarını feda ederek vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi saygı ve minnetle yad ediyorum. Türklüğün olduğu tüm diyarlar kahramanlık ve mücadele hikayeleriyle doludur her zaman. Çünkü Türk kendisine vatan yaptığı her karış toprak için can vermiştir, ter dökmüştür. Kıbrıs'ta bu destansı mücadelenin en köklü ve en uzun soluklu yansımasının olduğu yerdir. 1878 ve 1974 yıllar arasında bitmeyen uzun soluklu bir mücadele. Kıbrıs Türk'ünün destansı çabası. Süleyman Ali Uluçamgil henüz ilkokula yeni başlamıştı. İleride hiç kimseyi dinlemeyecek, hırçın, ateşli, heyecanlı, vatan ve ana vatan sevdasıyla dopdolu olacak olan çocuk, küçücük yaşına bakmayacak, Türk bayrağını ve Atatürk'ün resmini alarak koşup soluğu köy ilkokulunun bahçesinde alacaktı. Önce İngiliz bayrağını indirip Türk bayrağını göndere çekecekti. Ardından da sınıfın penceresinin panjurunu kırarak içeriye girip kraliçenin resmini indirip yerine Atatürk'ün resmini asacaktı. Koca yürekli çocuk tüm bunları başarmış olmanın edasıyla hem atasını hem bayrağını selamlayarak soluğu evinin bahçesinde alacaktı.
Lise yıllarında ise Türkiye'den Kıbrıs'a gelen çok iyi edebiyat öğretmenleri tarafından yetiştirilecek, şair yönünü tespit eden öğretmenleri onu bu yönde de teşvik edeceklerdi. Üniversite çağı gelip çatınca İstanbul Hukuk Fakültesini kazanıp Türkiye'ye gidecek, hem hukuk fakültesi okuyup hem de şiirler yazacaktı. Hevesle, severek gittiği üniversite eğitimi Kıbrıs'ta 1963 aralığında başlayan çatışmalarla birlikte kursağında kalacak ve adaya geri dönüp cephede savaşmanın yollarını arayacaktı. Kıbrıs Türk'ünün Çanakkale'si Erenköy'e 500'ün üzerinde öğrenci arkadaşıyla birlikte çıkacaktı. Tarihler 21 Temmuz 1964'ü gösterdiğinde Mosfili yol kavşağında süslü bir hediye paketi bulunacak. O paket koğuşa getirildiğinde ise her türlü itirazlara ve tuzaklama olabileceği söylenmesine rağmen Süleyman Ali tarafından açılacaktı. Kulakları parçalayan bir ses, her tarafı kaplayan bir duman ve acıyla inleme sesleri koğuşu saracak. Süleyman Ali ve arkadaşı Salahi ağır yaralı bir şekilde bir aracın arkasına konarak kurtarılmak için Erenköy'den hareket edecekti. Çok kısa bir süre sonra iki arkadaş da şehit olacak.
Bir ulu çam Süleyman'dım, ele avuca sığmazdım. Hukuk okur, şiir yazar, henüz 20 yaşındaydı.
Anne Zühre'nin o gece yüreği derinden sızlamıştı. Bir şeyler olduğunu hissetmiş ama ne olduğu konusuna anlam verememişti. Evin içine bir yangın düşmüş, annesinin evlat kaybetme feryadını, acının iz düşümünü çocuksu yüreğiyle 8 yaşındaki kız kardeşi Hatice bile o yaşına rağmen en derinden hissetmişti. Artık sımsıkı sarıldığı, özlemle yolunu beklediği abisi olmayacaktı. O anne ki hep bir araya geldiklerinde sessizce bir köşede kara gözlü kuzum diye sevdiği Süleyman Ali'si için ağlayacak ve o ıslak gözyaşları ölene kadar kurumayacaktı. Bir evlada ağlayan anneyi çocukları da hiçbir zaman unutmayacaktı. Şiirler yazıldı şehit düşen Süleyman Ali'ye, hem annesi hem öğretmeni tarafından.
Annem Kardeşimi Süleyman Uluçamgil'i kaybettikten sonra bir ağıt, yani biz ona ağıt dedik, ağzından çıkan kendi el yazısıyla yazdığı bir ağıt. O kadar bağrın yandı mı ey çocuk, ecelin sunduğu şerbeti içtin. Sırayı saygıyı unuttun çabuk, sebep ne anandan ileri geçtin. 21 baharı kavuran ateş, güllerin kalbini dağlasa çok mu? Bir damla şebneme susadı güneş, sümbüller sararsa hakları yok mu? O kadar aradım senin kabrini, yok diye boynunu büktü her çiçek. Yanıldım evladım, bağışla beni, sen arzdan semaya naklettin gerçek.
Abim öldükten sonra hocası onun için şu şiiri yazdı. Arif Nihat Asya. Ey yolcu, dönüp şu eğri yoldan soluna, kardeşleri gör uğrayarak dağ yoluna. Derlerse Süleyman Uluçamgil nerede? Dersin ki onun girdi melekler koluna.
Bir tek onlar yazmayacaktı ona ağıt ve ölüm içeren şiirleri. Kendisi de vatan için bir gün şehit olacağını bildiği için uzun uzun ölümü yazacaktı. 19 yaşında, 20 yaşında. Bir gün ben de öleceğim. İki taş dikilecek sağlar mezarıma. İki taş. Bir gün ben de öleceğim. Aynen bugünkü gibi Tanrı'ya inanarak. Yüreğimdeki şiirlerim beni yüzüstü bıraktıktan sonra insanların katında bir mezarım olacak. Bir gün ben de öleceğim. Bir mezarım olacak mezarlar arasında. Genç, kahraman yürekli şehit şair. Bugün bu sahnedesin. Yarın buradan Anadolu'ya, oradan da inandığın dava Turan topraklarına kadar sen anlatılmaya devam edeceksin. Ruhun şad olsun genç şair. Ruhun şad olsun genç hukukçu. Ruhun şad olsun şehit Süleyman Ali Uluçamgil. Şehidimizin aziz hatırasına atfen künyenin şehit kütüğüne çakılması, anı şildi ve onur belgesinin takdim edilmesi. Aile temsilcimiz Sayın Hatice Özbek'i künyeyi çakmak üzere sahneye davet ediyorum.
Şehit ailemize anı şildi takdiminin Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Sebahattin Kılınç tarafından yapılmasını arz ederim. Şehit ailemize onur belgesi takdiminin Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Osman Aytaç tarafından yapılmasını arz ederim. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran Sayın Komutanım, saygıdeğer şehit ailemiz ve tüm değerli misafirlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Komutanım, programımız sona ermiştir. Arz ederim.
Bir ulu çam Süleyman'dım, ele avuca sığmazdım. Hukuk okur, şiir yazar, henüz 20 yaşındaydım. Bir ulu çam Süleyman'dım.